iki bin yirmi dört Mahalli İdareler seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Sarıgöl Belediye Başkanlığı için ismi çokça konuşulan Tahsin Akdeniz, aday adaylığını resmen duyurdu. İlçe Başkanlığı önünde düzenlenen basın toplantısında C H P İlçe Başkanı Nuri Sarı'nın açılış konuşmasının ardından adaylığını açıklayan Tahsin Akdeniz, ilçeye daha fazla hizmet etmek için bu göreve talip olduğunu söyledi.
Sözlerime başlamadan önce beş yıl önceki bir sloganımla başlamak istiyorum. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. yüzüncü yılını büyük bir gurur ve coşkuyla kutladığımız Cumhuriyetimizin ve partimizin kurucusu, baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Saygıdeğer mücadele arkadaşlarım, kendimi sizlere kısaca tanıtmak istiyorum. Ben Tahsin Akdeniz, Aşağı Koçaklar Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Evliyim, bir kızım, bir oğlum var. İki çocuk babasıyım. Ailemle birlikte güzel ilçemizde yaşamanın gururunu ve onuru taşıyoruz. İlçemizde fırın işletmeciliği yapmaktayım. Aynı zamanda çiftçilikle uğraşmaktayım. Esnaflık hayatım boyunca hep halkımızla iç içe oldum. İnsanlarımızın kederinde, sevincinde, yanlarında olmaya çalıştım. Halkımızla iç içe olmayı bir zorunluluk olarak değil, kişiliğimin gereği olarak büyük bir zevk ve mutlulukla yerine getirdim. Halkımızın sorunlarını her zaman kendi derdim olarak bildim. Bu sorunları çözmek için partim ve Sarıgöl halkı tarafıma sorumluluk verdi. Bir dönem belediye meclis üyeliği, iki dönem partimizde ilçe başkanlığı görevinde bulundum. Bana güvenen insanları boşa çıkartmadan var gücümle çalıştım. Çalışmaya da devam edeceğim. İlçemize daha fazla hizmet edebilmek, hak ettiği güzellikleri ilçe insanı yaşatabilmek için sizlerden aldığım güç ve destekle Cumhuriyet Halk Partisi'nden Sarıgöl Belediye Başkan adaylığı için aday adayı başvurumu bugün yapmak için toplanmış bulunmaktayız. Aday adaylığım ve kısmet olursa belediye başkanı adaylığım sürecinde hiç kimseyi ayrıştırmadan partimizin ve Sarıgöl halkının tamamını kucaklayacak bir çalışma yapacağımıza, bu süreçte doğaya, insana değer veren bir yaklaşımda olacağımıza buradan söz veriyorum. İlçemize hizmet için çıktığımız bu güzel yolda bana bugüne kadar yalnız bırakmadığınız gibi bundan sonra da yalnız bırakmayacağınıza yürekten inanıyorum.
Bugüne kadar hep yanımda olan ve beni destekleyen sevgili eşime, çekirdek aileme, geniş ailemin tüm fertlerine, ferdi olmaktan onur duyduğum Cumhuriyet Halk Partisi ailesine, parti farklı gözetmeksizin gönlü, kalbi bizimle olan tüm hemşerilerime, tüm dostlarıma ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Konuşmama son verirken Yunus Emre'nin bir beytini sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz gelmedik kavga için, bizim işimiz sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik diyorum. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum.
Fotoğraf çek.